Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yine yepyeni bir teknoloji videosuyla karşınıza geldim. <laughs> Benim teknoloji videolarımı bilen bilir. Birazcık mücadeleyle geçiyor ve ben benim gibi olanlar için böyle videolar çekiyorum. Ara ara aldığım ürünleri size gösteriyorum. Çünkü bu ürünü bugün çözmem benim üç saatimi aldı. Sizin de üç saatinizi almasın. Tamam mı? Bugün Sennheiser dört nokta elli Wireless Active Noise Cancelling kulaklığını deniyorum. Ürünümüz bu. Şöyle gösteriyorum. Ve yakından da göstermiş olayım. Şu amblemi gördüğünüzde ürünün orijinal olduğunu anlıyorsunuz. Şöyle, ben bunu aslında bir sene önce aldım arkadaşlar ama bir sene sonra kullanmaya karar verdim. İçinden neler çıkıyor diye bakarsanız kulaklığımız tabii ki çıkıyor. O katlanabilir bir özelliği var gördüğünüz gibi. Ve içinde taşıma kılıfı çıkıyor. Ve onun içinde, burada değilmiş. Yine de biz adettendir açalım. Evet, açtığımızda içinden iki tane kablo çıkıyor. Bu kablolu dinlemek isterseniz. Bu da şarj etmek için ama başka bir adaptöre takmanız lazım. Ve de içinden, artık şunu kalabalıklığı bırakalım. İçinden de kullanma kılavuzu ve garanti belgeleri çıkıyor. Aslında şu gerçekten önemli bir özellik, bir tane pad olması. Çünkü bunu ben ilk aslında yurt dışına giderken seyahat için almıştım ve taşıması çok kolaydı bu sayede. Aldım ama sorun bir. Kullanabildim mi? Kullanamadım çünkü şarj etmeyi unutmuşum <laughs> arkadaşlar. Aldığım gibi yola çıkmışım. Bir açtım, dinleyemedim haliyle çünkü şarj etmemişim. Ne yapıyoruz? Kullanmadan önce iki saat şarj ediyoruz. Bakın bir de şöyle çok ince bir detay var. Bu gerçekten ürünlere artı bir özellik katıyor. Ve neymiş özellikleri? Bir iki üstünden okuyacağım. <laughs> N F C teknolojisine sahipmiş. Ben bunu yapmaya çalıştım. Bunu yapamadım. Bunu çözen olursa bana söylesin ama şu şekilde şurada bir görüntüsü var. Bunu N F C özelliği olan telefonunuzla üst üste getirdiğinizde otomatikman açılıyormuş. Ben denedim. Benim aslında iPhone on birim var. <laughs> Bu özelliğe sahip olması gerekmeden bunun olması lazım diyorlar. O kısmı çözemedim. Bu üç saatimin içine sığdıramadım arkadaşlar. Onunla ilgili bir bilgi veremeyeceğim ama bunu anlayanlar için bu özellik var. True Hi-Fi Sound özelliği var ve yirmi beş saat bateri özelliği var. Ama şu e, gürültü önleyici özelliği açık olursa on dokuz saatmiş ama yine de düşündüğümüzde yirmi beş saatte çok fazla, on dokuz saatte çok fazla. O yüzden bu açıdan çok iyi.
Kutunun üstünde söyleyebileceklerim bu kadar. Ben bununla iki saattir müzik dinliyorum. Şöyle sağ ve sol olarak taktığımda gerçekten gürültüyü kesen bir özelliği var. Mesela ben şu an sesimi zor duyuyorum. Zor duyuyorum derken evet, hiç <laughs> alakası yok. Bayağı kesiyor. Bunu niye şimdi kullanmaya karar verdim? Mesela bekliyorum. Evet, çok iyi. Benim aşağıda komşularımdan çok fazla ses geliyor ve bunu taktığımda çok iyi, muhteşem, direkt sesi kesiyor. Bu tarz ürünler şu işe yarıyor mu? Sürekli yanınızda konuşan birinin hani sesini tamamen kesmek yerine düzenli bir uğultu olduğunda, işte aşağıdan ses geliyor, benim düzenli bir uğultu var şu an bunu, ya da işte trenle giderken, uçakta giderken sürekli bir uğultu varsa bunu çok güzel önleme kapasitesine sahip. Birazcık tuşlarından bahsetmek gerekirse ben gerçekten hepsinde zorlandığım için bunlardan bahsetmek istiyorum. Uzun süre bastığınızda açma kapama özelliği var. Mesela bu şekilde duyalım. Açıyorum. Açamadım. Bak açamadım bile. Açıyorum. Evet. Kapatıyorum. Bu şekilde uyarı veriyor. Onun hemen bir altında bulunan bu tuş şu işe yarıyor. Müzik dinliyorsanız mesela sağa sola kaydırarak bir kere şöyle hızlı yaparsanız müzik atlıyor. Uzun süre basılı tutarsanız sarmaya başlıyor ileri. Ya da geriye de aynı şekilde bir kere yaparsanız geriye bir müzik atlıyor. Ya da uzun süre basılı tutarsanız geriye doğru saniyeleri saymaya başlıyor. Bununla da bir altındaki tuşla sesi kısıp yükseltmeye yarıyor. Bu arada şu petler o kadar yumuşak ki gerçekten kulakları hiç rahatsız etmiyor. Bunlar benim memnun olduğum kısımlar. Ve şimdi şunu deneyebiliriz. Mesela benim kulaklığımın şarjı bitti diyelim ki, ilk deneyimim benim öyle olmuştu dediğim gibi şarj etmeden gitmişim tatile. Uçakta kullanayım dedim. Ne oldu? Kabloluya kaldım. Kablolu olarak kullanabildim. Şimdi sizinle kablolu olarak test edelim. Bakın hep bir mücadele. Şunu açmadan kabloyu açmaya çalışıyorum. Tanrım yarabbim. Öncelikle arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kabloyu birleştiren <laughs> bunu çıkartıyorsunuz. Bu daha A yüz bir derse giriş. Ve evet, burada hemen ucunu buraya takıyoruz. Ve diğer ucunu da bilgisayarımıza takıyoruz. Ve şimdi bir müzik açıyorum.
Gördünüz, bağlandı. Kulaklığı tıkladım ve bu şekilde gerçekten hemen etrafın sesini bile kesti ve şimdi bir tane müzik açıyorum. Hemen kısıyorum. Çok dengeli olarak ses geliyor arkadaşlar. Yani işte yok bası çok yüksek, tizi çok yüksek diye bir şey yok. Gerçekten dengeli olarak duyuyorsunuz sesi. Bu çok güzel bir özellik. Şimdi wireless olarak kullanalım. Ben daha demin niye ilk bir kaldım duyamadım. Bunu sonuna kadar ittirmek gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Onu yapmadığımızda çalışmıyor. Bir yerde sıkıntı var sanıyorsunuz. Hayır, bunu sonuna kadar ittirin. <laughs> Çünkü ben bununla bile mücadele ettim. En önemli kısma geliyoruz bence. Senkronize etmek arkadaşlar. Şimdi bunu on olarak açıyorum. Power on dedi. Connected dedi ve ama bu şimdi son hali. Benim bilgisayarım çok uzun süre göremedi. İşte üç saatimin içinde bu da gizliydi. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Öncelikle ben telefonla senkronize ettim. Onda da birazcık zorlanmıştım açıkçası en başta ama sonra o kolaymış. Ayarlar, Bluetooth ve orada cihazları ara var. H D dört nokta elli olarak başlayan Bluetooth'a girdiğinizde hemen onu görüyorsunuz ve tıklayıp aa baktım dinleyebiliyorum. Sonra hemen annemi aradım, konuşurken ses çok güzel gidiyor. Annemin sesi de bana çok güzel geldi. Ama ben buradan mutfağa gidip mesela konuştum. Mutfağın en sonuna gittiğimde böyle ara ara kesintiler olmaya başladı. Biraz biraz demek ki mesafe olarak ne kadar ki yedi metre falan diyelim buradan benim mutfağım. O kadar bir mesafeyi alıyor. Saçma oldu değil mi? Hayır, te- telefonu burada bıraktım. Mutfağa gittim. Sanki böyle yedi metre, sekiz metre gibi arası en fazla. Sonuna doğru böyle birazcık ık pık, birazcık kesinti oluyor ama sıkıntı değil. Ayrıca daha sonra bilgisayarla eşleştirmeye çalıştım. O kadar çok video izledim ki Türkçe video bu arada fazla yok. Bir iki tane var. Bir de ben varım şimdi. Her şeyi yaptım orada denenenleri ve ona rağmen olmadı, olmadı, olmadı. Muhtemelen şöyle bir problem oldu. En başta hemen telefonla bağlandığı için bilgisayarı görmüyor. Benim gibi sorun yaşayacaklar muhtemelen olacaktır. Aslında sadece buna özel değil. Bence Bluetooth kulaklıklarla ilgili böyle bir şey var. Öncelikle telefondaki tanımlı olan bu Bluetooth'u sildim, kaldırdım ve daha sonra önce bilgisayarın görmesini bekledim.
Sonunda şükürler olsun bilgisayar gördü ama on yapıyorum mesela. Gelsin diye bekliyorum, Bluetooth cihaz ekle diyor orada. Çıkmıyor. on düğmesine basılı olarak tut. Hiç elini kaldırma. O on dedi ama sen daha basmaya devam et. Belki bir on saniye. İşte o zaman göreceksin cihazı görüyor. Dedim bir anda gör. Daha sonra dinlemeye başladım. iki saattir falan da müzik dinliyorum. Çok güzel bu arada. Tamamen o dünyada gibisin. İşte içeride gittim, işlerimi yaptım, geldim. Bu arada yine aynı sorun oldu. Yani mutfağa gittiğimde yedi sekiz metre uzaklaştığımda kesintiler başlıyor. Yani hem telefon görüşmesinde de aynı şey oldu, hem de bilgisayarımı burada bıraktım. İçeri mutfağa gittim, müzik dinlerken aynı sorunla karşılaştım. Benim size aslında söylemek istediğim bu Bluetooth'ları ayarlama konusunda ben üç saatimi verdim. Siz de vermeyin. Gürültüye de ben çok hassas bir insan olduğum için gürültü önleme özelliği çok iyi. Sesi kulakta, müziği dağıtma özelliği çok iyi. Bunların arkasında duruyorum yani açık yüreklilikle söyleyebilirim. Tabii ben bu üç saatimi verirken şunu fark ettim. Ben bunu internetten almıştım. Bunu yapamadım diye bir endişeye düştüm. Ama evet, bayiliği de varmış. Mesela hemen pazartesi gidip yoksa baktıracaktım ama kendim çözdüm. Bu şekilde umarım kullanmak isteyenler için ve benim gibi teknolojiden çok anlamayanlar için birazcık işe yarar bir video <laughs> olmuştur. Teknolojiden anlayanlar bunu hemen yapabiliyor ama benim gibi teknolojiden anlamayanlar en azından geçtiğim yollardan geçerek sorunsuzca kullanabileceklerine inanıyorum. Tasarımı da böyle siyah, şık bu arada. Tabii ki renkli renkli kullanmak isteyenler olabilir. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Bazen diyorum yani bana teknoloji videosu sponsor olacakların aklına şaşarım diye. Aslında bu kanım şu an değişti. Benim gibi olanlar için bence olabilirsiniz. <laughs> Gelin birlikte keşfedelim, yapabiliriz. Şaka bir yana. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.